Harika olmuş. Ellerimize sağlık aşkım.
<laughs> Afiyet olsun. Fabrikadaki sorunlar yavaş yavaş çözülmeye başladı. Bütün sıkıntıları çözeceğim.
Annenin bugün bizi görmesi hiç iyi olmadı Somer.
Bana bırak.
Vadesi geçmiş senetler var, hatırlatırım.
Senin kefilin benim. O yüzden hiçbir şey dert etmene gerek yok. Tamam mı? Hayalini kurduğumuz hayatı yaşayacağız.
Buradan gideceğiz değil mi Somer? Ben artık karşılaşmak istemiyorum sizinkilerle.
Gideceğiz. Her şeyi arkamızda bırakıp gideceğiz. Bana güven. Seni çok seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum. Hadi ye yemeğini.
Ablam. Abla çok özledik seni ya.
Abla niye evlendiğinden beri bize hiç gelmedin? Yoksa bizi görmene izin vermiyorlar mı? Vallahi ben katil olurum. Babam da kalpten ölür.
Saçmalama Derya, olur mu öyle şey? E, evliliğin ilk günleri e, tatile çıktık. Yeni bir düzen kurmaya çalışıyoruz derken denk gelmedik diyelim. Siz beni bırakın. Kendinizden bahsedin. Hayatınız nasıl gidiyor? Okul nasıl? Serdar nasıl?
Abla okul iyi de üniversite malum. Benim bu sene imkansız gibi.
Ne olsun ablacığım? Seneye bir daha gireceksin. Hem ben o kadar eminim ki sen o istediğin edebiyat fakültesini kazanıp çok iyi bir yazar olacaksın.
İnşallah. Serdar da doğum günümü unuttu galiba. Futbol maçından falan bahsediyordu sürekli.
Ay takma kafanı, art niyetli değildir çocuk.
Erkek işte normal.
<laughs> Sen anlat bakalım, gördün mü Hakan'ı?
Bugün okula geldi. Artık daha fazla burada olacakmış.
Sizi çok özledim kızlar. Her şeyinizi çok özledim. Odamızı özledim, evimizi özledim. Sizinle kavgalarımızı, didişmelerimizi, gece dertleşmelerimizi. Benim güzel kardeşlerim.
Abla, senin kuşun mu var?
Mutfakta gördüm, aldım. Küçücük bir yerden kaçmış herhalde, odama getirdim.
Ay abla, kuşun bile şanslısı seni buluyor.
Çalı kuşu olmasın bu. Serdar'a verelim, dönüşü özledikçe bakar. <laughs>
Hadi oradan.
Muhabbet kuşu. Canım oldu o benim. Canım koydum adını.
Canım. İyiymiş. Soğuk nevale enişteden daha iyidir tabii.
Kızlar demeyin böyle.
Ee, sana nasıl davranıyor?
Kim?
Buzdolabı.
Bak ya. Sen delisin.
Abla, aranız iyi değil mi?
İyi iyi bir sorun yok Dönüş, merak etme.
Yani sen gerçekten merdivenden düştün. Öyle mi?
Evet. Başka ne olabilir ki?
Yani sana hiç kimse bir şey yapmadı. Değil mi abla?
Hayır tabii ki Dönüş. Aklınızdan neler geçiyor sizin? Bak ya bana dedektiflik yapmaya gelmiş. Şunlara bak.
Yok, o konuda ben Derya'nın çömezi sayılırım.
Aa, Dönüş son zamanlarda çok geliştirdi kendini ama <laughs> sağlam soru sordu. <laughs>
Ah, abla o parfümlerin hepsi senin mi?
Evet bir tane.
Ay Dönüş görgüsüzlük yapmasana.
Ya ne var ablamın parfümleri sonuçta?
Ay merak ettim, ben de koklayacağım.
Alemsin.
Kızım şşş. Sesiniz dışarı taşıyor. Sesinizi duyunca geldim. Ay Türkan. Çok güzelmiş kızım odan. E senin çeyizin vardı çok güzel. Niye onu sermedin?
Sereceğim anneciğim. Yeliz ütülesin.
Peki. Gelinliğini ne yaptın? Kılıfa koysaydın, önce bir temizlenmeye verseydin ama.
Şimdi eve yeni taşındık ya böyle bir telaşe var. Ama dediğin gibi asacağım.
Tamam. Çok güzelsin be anneciğim. Somer mi taktı bunu?
Rüçhan Hanım'ın hediyesi.
Ay. E artık Kormanların gelini oldu benim kızım. Böyle güzel kıyafetleri, güzel takılarla tamamlayacaksın. Maşallah kızıma. Her şeyin en güzeline layıksın sen.
Canım annem.
Ay Türkan. Manzarası da çok güzelmiş be. Bütün Ayvalık'ı görüyor ışıl ışıl. Geceleyin İstanbul'a benziyor. Çok şükür bugünleri de gördüm. Darısı Derya'mla dönüşümün başına inşallah. Neyse hadi inelim. Baban kahveni özlemiştir.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.